315.
Merhaba, ben Yasin Umur. İngilizce dil eğitmeniyim.
5
Uzun yıllar yurt dışında Amerika'da, Kanada'da ve 22 ülkede İngilizce eğitimler verdim yabancılara. Şu anda Türkiye'de telaffuz ağırlıklı eğitimler veriyorum. Öğrencilerim arasında son 6 aydan beri gördüğüm, net olarak gördüğüm şudur ki, İngilizce bilgileri hakikaten iyi olan, kelime haznesi geniş olan öğrencilerimde telaffuz sorunu var.
Canım niye bakıyorsun? Bir de program parası.
Mesela bir apple derken apple diyor.
Kaç dedim?
Apple dediği için karşısındaki bunu anlamıyor.
120 euro mu?
Ya da bir sound, yani TH sound çıkartamadığı için thank you diyor ya da thank you diyor.
Program parasını saymazsan o yok için harcarsan günlük 240 euro hesap.
Aslında thank you diye bir şey yoktur. Thank you vardır.
Yani orası o cevap program parası.
Ya da 3 derken three demesi gerekirken three deyip ağaç demiş oluyor. Siz de bilirsiniz ki alfabe olarak İngilizce'de A'dan Z'ye 26 tane harf var ve yüzlerce binlerce kelime var.
Bak şöyle düşün. Yaklaşık 200 Euro'dan geçemiyor. Hadi 200 Euro'dan geçiyor.
Her bir harfte, her bir kelimede ufacık bir aksan karşınızdakinin kulağını tırmalayacağı için ya sizi anlamayacaktır, anlasa da sıkılacaktır, rahatsız olacaktır.
100 euro günlük çarpı 23 bin 4400 çarpı şey ne dedik?
Kötü bir aksanla konuşulmanın verdiği rahatsızlıkları bugün hükümet başındaki insanlar da dahil internette ya da televizyonda izlediğimiz zaman gerçekten kulak tırmalayıcı bir aksanları olduğunu görüyoruz.
Kaç kişi çalışıyor dedik? 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişi. Çarpı 1.8 kaç?
Bunları düzeltmek elimizde. Herkes düzgün bir aksana, tabii ki bir Amerikalı, bir İngiliz gibi net konuşamasa da en azından konuşulduğu anlaşılacak ya da karşı taraftakinin konuştuğunu anlayabilmesi için
Worst case'de 98.500 lira para kazanıyor. Bakımları hariç. Yani şu. Yani proje değil.
sıkıştırılmış, yoğunlaştırılmış bir eğitim metodu uyguluyoruz.
Bir adam 400 dolara düşüyor 100 lirayı 97.500.
Bu eğitim metodunda hanımlar için de eğer evlerde değil almak isterlerse eşimle beraber gelerek ev ortamında rahat, güvenli bir şekilde telaffuz derslerimizi yapıyoruz.
Ya şimdi burada birkaç tane olay var. Birisi gün olarak yanıma şeyimiz çok fazla.
Bununla ilgili beni her an arayabilirsiniz.
Neden fazla? Bir kere kafadan
Hafta içi ya da hafta sonu programlarımız mevcut.
3 tane alma olay zaten kafadan bize 1,5 kar yani 60 bin lira adam kar, 40 bin adam kar, bakımı 40 bin adam.
Toplam 14 saat. Her derste 2 saatlik eğitim yapıyoruz. 7 derste, çok zorlarsak belki 10 derste eğitimi bitirebiliyoruz.
Çünkü neden?
Toplam ücret olarak da 850 lira gibi net bir rakam belirledik. Vereceğim özel uygulamalar, eğitimlerle de hem benimle hem de kendiniz evde çalışarak belli bir boyuta güzel bir telaffuza hakim olmanızı sağlayacak eğitimi sunuyoruz.
Ya onu ne zaman yaparsın bence? Yani sadece fermentasyon satabileceğin ürün yaparsın. Yani işte yazın değiştiriyorsun, bir şey yapıyorsun. Bunu yapamazsın. Yani ay bitti diyemezsin.
İlginiz için çok teşekkür ederim.